Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ES oynayacağız. Arkadaşlar, ilk videomuz korku videosuyla başlasın dedik. Yanımda bir arkadaşımız daha var. Arkadaşımız. Arkadaşlar, işte öyle ES oynayacağız. Korkmayız herhalde biz. Kabus yapıyorum bak. Mesaj geldi. Sen boş ver. Boş yaptım. Arkadaşlar, işte böyle kabusta oynuyorum. Başlatıyorum. Arkadaşlar, kabus böyle sıra sıra şeyler var da arkadaşlar, ben bunları oynayamayabilirim. Bilginiz olsun yani. Sonra bana laf etmeyin. Şu başlayalım arkadaşlar, bir de kabus yaptım. İnşallah yeneriz. Başlayalım. Arkadaşlar, abone olun. Yoksa döverim sizi. Arkadaşlar, başladık. Azıcık ses full. Şöyle benim sesim çıksın diye arkadaşlar oyunu kıstım, yoksa çıkmıyor çok fazla. Allah geldi direkt arkadaşlar ya. O Resimde gördüğünüz karı geliyor.
Kabus.
Biliyorsunuz belki. Eysi biliyorsunuz. Yani. Yukarı kata çıktı ya da aşağı indi arkadaşlar. O geldi, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, normalde 20 torba oluyordu. 30 olmuş. Neden bilmiyorum ben, neden böyle. Neyse arkadaşlar, boş boş yapmayalım, boş ver. 30 yapıp buradan çıkacağız. İlk defa 30 yapacağım ben. En aşağı katta arkadaşlar. Arkadaşlar, size bir cin alameti göstereceğim. Gördüğünüz cin alameti. Aslında ben yapıyordum. <laughs> Çok komik. Allah bismillahirrahmanirrahim, gel buraya. Adam ol lan Eyes, kabustu. Aa arkadaşlar, kabus biliyor musun? Unuttum ben. Neyse arkadaşlar. Bak geldi, bu kata geldi. Bu kata geldi.
Kabusu.
Kabus yapmam. Oha, bu odanın hepsi bu. Full bu. Oha, bizim katta ve çok hızlı, çok hızlı. Efsane hızlı. Saniyede kolları gidiyor. Üst katta. Ne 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 ne. Ya başlarım ya. Arkadaşlar, gelecek inşallah gelmez yanına ben. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar geldi. Allah nerede? Gitti. Bakayım nerede? Kapımızın önündeymiş, gitti sonra. Doğru geldin sen. Şuradan bir de bir çıkıyormuş böyle.
Tabii çok zor.
Yeniriz arkadaşlar biz zoru. 3 dakika 5 saniye hemen kaçıyor. Merhaba, bak bağırsağıyla geliyor geri zekalı.
Ha gitti. Bu kattan ha tamam. Şimdi arkadaşlar hemen boş yapmadan alalım şunları. Boş yapmadan alalım. Şu an biz yakalanırsak ölürüz. Çünkü çok hızlı, efsane hızlı. Kesin gelecek şimdi buraya. İnşallah gelmez. <gasps> Burada lan. Burada. Ne?
Kabustayız yani. Biraz da başımızı boş bıraksan.
Aha tamam. Adam ol lan.
Üst kata çıkmış.
Yes. Vururum ağzına bir tane öldü.
Üst kata çıkmış. Bizim üst kata çıkmamız lazım.
Aha geldi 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 geldi. Lan neredeydi kapı? Kapı. Aa! Tamam arkadaşlar.
Evet.
Aa, tamam. İçeri bire girebilir arkadaşlar. Sesini duydurmuyor. Yani duymanızı istemiyorum. Üçüncü katta arkadaşlar. Ah.
Üçüncü katta.
Tamam. Arkadaşlar biz direkt öleceğiz bak eminim. Abi karının hızını yani söyleyemiyorum, çok hızlı. Biz daha hızlıyız lan. Şekil yapma, yarışak gel. Yiyorsa yarışalım. Ha, ha, ha. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Doğrusunu söylersen yarışmanızı tavsiye etmiyorum.
Bana geldi. Torba yok mu? Ama ananı babanı bacını karını suyunu sopunu iletini jiletini küveti köpeğini yatağını başını ellerinden öpeyim bu adamdan. Ama para verirsen. Bak 14 tane verdim. 15 30 olmasını bekliyoruz. Var mı arttıran? Aha adam o. Neyse arkadaşlar bu katta işimiz bitti zaten bizim de.
Arttırmak isterim.
Ne olacak?
Arttırmak isterim ama maalesef.
Koşuyor çok hızlı ya. Ah geldi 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 tamam. Gelmedi mi? Tamam. Üst katlar. Sıfırıncı kata insin de.
Bir kata geldi.
İn aşağı. Fla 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 fla. Arkadaşlar. Ah orada torba var ama gidemem oraya.
Fare var hadi.
Riksli riksli. <laughs> Arkadaşlar ya o şerefsiz kesin yine yerimi söyleyecek var ya. Fareyi bir daha görünce izledim. Arkadaşlar haberiniz olsun. 16'da 30'da 16 tamam. Abi kabus diyoruz, sandalyeye de çıksın bari. Bir zahmet.
Arkadaşlar normal mapta sandalyede çıkar.
Arkadaşlar geliyor. Geliyor.
Motor
Mici kral. Mici kral.
Arkadaşlar umarım sesim güzel geliyordur. Çünkü ses kasacak birazdan. Ne? Yallah. Neredeydik lan biz? Ha, buradaydık. Biz E'sini kendisindeydik. Ve biz dünyadaydık lan. Değil mi?
Hı hı.
Ah be, şimdi ne güzel kaçıyorduk var ya arkadaşlar 20'de. Ama izin vermedi pezevenk.
Oradaki testereyi kapı açacak mısın?
<laughs> Yok, boş. Işınlanıyor zaten. Sonradan lazım olacak. Abi niye geliyor?
20 tane var.
Koyunlar buraya mı kaçtı? Adam o. Şimdi adam olacaksın sen. Anlatmaya gerek yok.
En aşağı kata indi. Burada biraz daha troll var sanırım.
Ben Mücü Kral'a abone ol yoksa öldürürüm seni. Ya, tuvalette çık bari. <laughs> Çıktı la.
Biraz daha zaten de
Arkadaşlar açtık. Oo, 24 oldu. Bismillahirrahmanirrahim geldi. Hadi bize bir tane fişekle. Bak telefon çalmasın. Onlara çok şöyle olur.
Telefonlar geçmiş arkadaşlar.
Adam ol lan. İn aşağıya. Bak ne dedim, hıp hızlı kapanacak diyecektim, ne dedim. İçimden öyle dedim. Zaten o yüzden döndüm, hızlı kapanacak diye. Oha abi çıkmıyor lan. Daha aramadığımız yer yok herhalde. Buralarda. Arkadaşlar en aşağı ineceğiz. Aa, buradaki anahtarla. O bir yaparım şimdi bu arada. Arkadaşlar. Allah. Bir dakika lan, o buraya geliyordu değil mi? He. Buraya geliyor. Zaten gelmedi yer. Yani sıra burada. Sevdiğimiz yer sanırsam. Ya biz şimdi aşağı mı ineceğiz arkadaşlar? Bir de çekmece varmış yani. Lan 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 kapan. Götüm terliyor anasını neredeyse. Arkadaşlar abone olun lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Lütfen abone olun lütfen. Boş yapmayalım. Devam edelim. Merdivenler. Bu ikinci katı herhalde aşık oldu. İşte burada. Ah! Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 kaç. Tövbe tövbe. Arkadaşlar cin alameti odada bir mi? Ay sonuncu kata kim inecek? Bu 3'e gelsin mi? Yok, 3'e gelmesin.
Ben ne zaman gideceğim peki oraya? İnşallah bundan sonra sıfıra iner. Sıfıra in hadi. Ya mal ya. Bir de yan tarafa da hiç gitmiyor. Hep buraya geliyor. Bak geliyor, yarıda duruyor. Sanki beni gördü. Tamam işte. Ya sıfıra in lan bir. İkide bir ikiye gidiyor. Bire gidiyor işte ya. Bu malın bire gideceği yok ha. Bekliyoruz kardeşim. Kardeşim. Benim evim ne lan? O benim evim ya. Lan bak bireyin. Adam o şimdi yes. İn aşağı in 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 in. Oh. Sonunda. Sen bir git üçe abicim. Sen burada, ben burada değilim. Sen git üçe. Üçe git üçe. Arkadaşlar üçe gitsin. Arkadaşlar sesim daha demin değişik geldiyse, yani kapalı geldiyse özür diliyoruz. Daha gelmez. Sen bir üçe çık hacı. Tamam. Ya geçti abi, ne ya, boş ver. Yarı yolda dönmez inşallah. Tamam. Sonda olması gerek. Oo, bu kapıda gıcırdı. Arkadaşlar 8 oldu, daha 2 var. Geliyor mu? Oha, bu katta. Ne ara geldi? Adam ol ve çık. Terk et burayı. İnşallah geri bire gelmez. 3'e gider inşallah. Tabii buraları toplamıştık. Ya iyisin gözünden bakarken ben burada bir yerde görmüştüm ya. Gördün mü? Yallah lobi. Aşağı gelecek işte. Gel belayla uğraş. Arkadaşlar inşallah kaçarız.
Arkadaşlar hileli bende. O yüzden sınırsız yani bakışım. Bir tane alınca iş bitiyor. İstediğin kadar bak. İnce. Bak Ace'in gözünden bakayım da nerede torba olduğunu görürüz artık. Orada değil mi? Git şimdi. Çok uzun bir video oldu ama 30 tane çıktı, ne bileyim arkadaşlar, ben kabusu klasikte ilk defa oynuyorum. O yüzden. Bir git şuradan, bir git. Oha, torbayı gördüm şimdi. Şimdi gördüm. Tamam, bu 3'e çıkar. Tamam sen fırla. Aha, bu sağ tarafta olması gerek arkadaşlar. Aha buldum. Ne dedim ama. Adam olacağınız demedim mi? Demedim. Aha buraya geldi. İyi kurtardık. Evet şimdi. Allah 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 Allah, bismillah bismillah bismillah. Oh. Şaka yapmıştım ama. Şaka bilmiyorum. Ablamız. Torba göster bana. Buradakini aldım, merak etme. İnşallah burada vardır torbamız. Yok. Hadi burada çıksın. Yukarı çıktı. Ama o yarım bakar geri gelir. Ben onu biliyorum. Abi bir tanesi nerede ya? Bu nasıl gıcır diyor abi, ben onu anlamadım. Demir kapı. Gelme buraya ya. Neyse hadi gel. Benim olmayacağım. Geri dönecek şimdi oradan. Nerede lan? Özür dilerim, beni gördü lan, beni gördü. Ben beni gördü. <laughs> Beni gördünüz mü arkadaşlar? Adammışım lan. Ben çocuk zannediyordum. Böyle de zannediyordum. Şimdiki gibi. Ya yok abi, öleceğiz şimdi. Tek de öleceğiz valla. Bak. Hadi buralara bakmamıştım. Allahu Ekber taş. Allah Allah Allah.
Oh. Oh. Ölüyordum lan. <clears throat> Oğlum katlarda hiçbir şey yok herhalde ya. Hiçbir şey yok bu katlarda. İnşallah yarıda dönmez. Allah'ım sana senin O buraya geliyor. Şuraya gidelim bari, oradan kaçalım. Abi bir yerde çık ya, hadi bir torba ya. Aşağıda mahsur kaldık biz. Şimdi aşağı gelecek, çıkmıyor mu öyle? Ama şimdi geliyor bak. Gördüğünüz gibi hemen geliyor. 16 dakika oldu arkadaşlar. Yani bilmiyorum da istiyorsanız izleyin yani ama. Çok uzun oldu ama kusura bakmayın. Kusurumuza bakmayın. Geri dönmeyecek değil mi? Oha dönüyor, buraya geliyor. Buraya geliyor. Bak buraya gelmiyorsa ben bir şey biliyorum. <laughs> Gelmiyormuş lan. Adam mı oynatıyorum? Aşağı iniyor. Bizi birinin sıfırıncı kata gelsin. Benim olduğum yerden değil de bu taraftan dönsün gitsin. Bize bir tane kalan torbayı alırız. Herhalde 3'te. Aha geliyor. Geri gidiyor. Bu da geri dönecek işte ya. Ne dedim? Ama buraya geldi. Ama bir torba göstereyim ya. Ben oynatıyorum. 100 tane baktık hala. 101 oldu anasını. 102 şimdi yapalım. Vallahi ben ESMS dinlemiyorum şimdi. İnşallah ölmeyiz. Allah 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 Allah. Abi bir tane kalmıştı ama ya. Abi yok ya. Abi. Neyse arkadaşlar. Çok uzun video oldu. Arkadaşlar bugün bu kadar. Öbür videoda yeneriz herhalde. İnşallah yeneriz. Öf ya. 10 buçuk mu ki anasını? Nasıl hızlı geliyor öyle? Neyse kabusmuş. Neyse arkadaşlar, bir dahakinde normalden falan devam ederiz. Ya da başka bir mod ayarlarız kendimizi. Kabusa yemek daha hazır değiliz. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Kanala abone olun. Beğenin. Yorum yapın. Beğendiğinizi biliyorum. Hatta yorum yapmanıza gerek yok. Video bu kadar. Görüşmek üzere.